Yok, bilakis.
Bu beyazlar koyayım da şey yapayım.
Abi önce içindeki boşalsın, filtresi temizlememiz lazım.
Şimdi şeyi mesela Anadolu Ajansı ne? Anadolu Ajansı'nın
Bir sıkıntı var. O ben yani birkaç gündür burada.
şey
Tamam. Oldu. Tamam oldu.
İlacı kim hazırladı? Beyazıt abi. Ben Burçak Sevim. TDT Tarımsal Drone Teknolojilerinde yönetici pozisyondayım. Biz Kargı'daki Tarım İlçe Müdürümüz ve bölgede faaliyet gösteren çiftçilerimiz tarafından ilaçlama için buraya davet edildik. Şu an arkamızda görüyorsunuz çeltik sahalarında ilaçlama yapıyoruz. Yabancı ot ilaçlaması yapıyoruz. Yaptığımız çalışmalarda biz kendimiz de aynı zamanda çiftçilik yaptığımız için ilaç ve zamandan ciddi bir tasarruf sağladık. İlaç anlamında %30'lara varan bir tasarrufumuz var. Biz de bu bölgede çiftçilerimizin bu faaliyetleri görerek ekonomik anlamda ve verim anlamında kazanç sağlamasını istiyoruz. Bakalım belki iyi bir başlangıç olur. Şu an kullandığımız dronlar 10 litre hacmindeki dronlardır. Bunlar şu an uygulama olarak yaklaşık 10 dönüm ilaçlama yapıyor. Yabancı ot ilaçlaması yapıyor. Böcek ilaçlamasında bu 14-15 dönümlere kadar çıkabiliyor. Bunun dışında çevre ve halk sağlığında kullanıyoruz. Sivrisinek mücadelesi, böcek mücadelesi, çeşitli faaliyetlerimiz mevcuttur.
Teşekkür.
Atıyor değil mi?
Gidiyor kardeş.
Öğleden sonra gelirken
Abi benim bir sıra var zarar edecek. Ondan kalan hiç gitmiyor. Aşağısı hep iniyor. Yok, sıkıntı yok yani.
Bu yan kesenek sıkıntı zaten.
Açıyorum sana o zaman.
Bizim çalıştığımız farklı mevzular var. Dost çalışmaları yapıyor. Biz bunu zaten yayıp ayrı mevzu. Şeyin kendisi
Drone'la ilaçlamada çeltiğin her alanına eşit miktarda ilaç düşüyor ve hiçbir şekilde ilaçların ısraf olmasına şey kalmıyor. Yani gerek kalmıyor ve bu drone'la ilaçlamada da %100'e yakın verim alınıyor. Tarlaya girmeden, tarlanın herhangi bir yerine ezmeden, çeltiği ezmeden büyük bir kolaylık. Arkadaşlar, drone ile ilaçlamanın faydaları: bir defa ilacın hiçbir şekilde zayi olmaması önemli. Her alana aynı miktarda ilacın ve suyun düşmesi. Daha önceleri yaptığımız ilaçlamalarda su miktarının fazla olması nedeniyle yabancı otlar da yaptığımız ilaçların dibe doğru akması neticesinde otlar ölmüyordu. Ve ayrıca drone ile ilaçlamanın diğer bir faydası, arazide hiçbir şekilde çeltikte herhangi bir zarara meydan vermiyor. Bu çok önemli. Ve artı hiçbir şekilde Ekonomik olarak da çok önemli. Sırt motoruyla yaptığımız ilaçlamadan daha ucuz. Traktörle yaptığımız ilaçlamadan daha kolay. Çeltiği herhangi bir şekilde ezmesi söz konusu değil. Bu da bir ekonomik gelirdir. Ve inşallah bu olay Kargımızda yaygınlaşır. Çiftçi kuruluşları ön ayak olur. Bizleri de görev düşerse yanlarında bulunuruz. Bunu bir an önce Kargımıza getirip bu ilaçlamayı her türlü ektiğimiz ürünlerde yaparız.
Bu beyazlar koyma mı şey yapalım.
Abi ilk önce içindeki boşalsın, filtre sistemi özel.